Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, pandemi nedeniyle bir süredir kapalı olan işletmelerin belirli saatler arasında kontrollü açılması ve kamuda mesainin normale döndürülmesiyle yeni bir döneme girilen Denizli'de en azından mevcudun korunması, hatta daha iyisine ulaşabilmesi için Denizli Ticaret Odası Meclis üyeleriyle meslek komitelerini seferber etti. D T O Meclis ve Meslek Komiteleriyle bir araya gelen Başkan Erdoğan'a, Denizli Valisi Ali Fuat Atik'le Pamukkale Kaymakamı Hayrettin Balcıoğlu da eşlik etti.
Bizlerle beraber oldukları için.
iki bin yirmi birin ilk meslek komiteleri müşterek toplantısını gerçekleştiren Başkan Erdoğan, açılış konuşmasında öncelikle üyelerine sonra da konuklarına desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Değerli dostlar, kahramanlık verilen görevi namus kabul edip almış olduğumuz görevi milletimiz için, devletimiz için, sektörlerimiz için kullanmak, kahramanlık işimizi en iyi şekilde yapmak, kahramanlık görevi en iyi uygulayanlardır. Bugün sizlerle ne kadar gurur duysam azdır. Şunu belirtmemde yarar var Sayın Valim, biz Denizli Ticaret Odası olarak güçlü bir ekibiz. Almış olduğumuz her türlü görevi Denizli'miz için ve sektörlerimiz için en iyi şekilde kullanan bir ekibiz. Seçimlere geldiğimizde hiçbir komitemizi, meclisimizi ve meclis başkanlığımızda tamamını kazanan ve yoğun bir katılımla, güçlü bir katılımla Denizli'ye hizmet etmek için tüm ekibimizle seçilerek geldik. Bugün de dün olduğu gibi hem üreticimizin aynı zamanda esnafımızın hep yanında olduk. Onlarla istişare ettik. Bu Covid on dokuz sürecinde şunun altını çizmemde yarar var. Yine bu görmüş olduğunuz ekibimiz sahaya inerek üyelerimizden gelen yüz yirmiye yakın talebi sizlere ilettik. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne ilettik. Aynı zamanda bakanlarımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza ileterek doksana yakın konunun çözümüne katkımız oldu. Bu anlamda çok duyarlı bir meclisimiz var. Çalışkan bir meclisimiz var. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Denizli Valisi Ali Fuat Atik ise D T O'nun öncülük ettiği iş dünyasını pandemi sürecinde yanlarında görmenin yalnızca moral ve motivasyonlarını arttırmakla kalmadığını, işlerini de kolaylaştırdığını ve Denizli'nin bu süreci en az kayıpla atlatmaya çalıştığını vurguladı.
Gerçekten çok zor günler yaşadık. Öyle zor günlerdi ki bazen ben kendimi çok çaresiz hissettiğim zamanlar oldu.
Bu noktada sizlerin hakkını burada teslim etmem gerekiyor. Denizli Ticaret Odası olarak bu zor günlerde Uğur Erdoğan dostum, değerli başkanımız telefonla arayarak Sayın Valim, biz Denizli Ticaret Odası olarak sizlerin yanındayız. Ne emrediyorsanız, ne yapmamız gerekiyorsa sizinle birlikteyiz. Ve bize bu konuşma neticesinde imkanlar dahilinde her şeyi açtı. Öyle bir can suyu oldu ki bize bu mücadelede, bu mücadeleyi yürütebilmemizde öyle bir can suyuydu ki bu. Bugün gelmiş olduğumuz Denizli olarak gelmiş olduğumuz bu kontrollü normalleşme döneminin adımlarını biz o zaman Uğur Başkanım'la birlikte attık. Araç, gereç, personel, çaresizdik. Ama bize yetişen bir Denizli Ticaret Odası vardı. Hem maddi imkanlarla hem de manevi olarak bizim yanımızda durarak bugünlere gelmemizdeki en büyük etkenlerden bir tanesiydi. Sağ olsun, ben çok teşekkür ediyorum Uğur Başkanım, size ve yönetiminize.
Katılımcılar toplantının ardından Başkan Erdoğan'dan bizzat teslim aldıkları pandemi torbalarıyla Denizli Ticaret Odası üyelerini ziyaret etti. beş yüze yakın işletmeyi tek tek dolaşıp pandemi kurallarını hatırlattılar. Ayrıca tedbirlerden ödün vermemelerini isteyip işverenleri dinlediler, hayırlı işler dilediler.